Telefon. Şu tutmuyor ya. Tam burada ya. Şurada. Böyle ışık yapalım şunu. Heh. Bakalım. Ha, şurada bak, kaçak burada. Şu kaviste bir şey mi vurmuş artık bilmiyoruz da.
Evet.
Bir delik, bir çatlak, bir şeyler var şurada. Şöyle bakın, tam görünüyor mu? Heh. Şöyle net görünüyor kısım.
Aynen abi.
Şu su.
İki dakika.
Şu. Bu tabanı şurayı sökeceğiz, şu fayansı.
O zaman burası gerek kalmadı.
Oraya kalmadı da şu tabandaki sökülecek.
Hangisi? Bu mu?
Şu. Yani biz gene şurayı kendimiz açacağız da.
Aynen.
Evet. Ne yaptık? Böyle bir yerden tamiratımızı yaptık. Şurada borumuz vardı değil mi Salih kardeş? Neredeydi çatlak olan yer bakalım.
Aynen abi.
Bakalım şurada. Görünecek mi bakalım. Aynen görünüyor. Şuraya dokunursak. Net, heh, çatlak görünüyor içeride. Ufak bir çatlak var. Oradan kaçırdı.
Abi eline sağlık.
Kardeş bizi çok uğraştırdı ama hallettik Allah'ın izniyle.
Aynen, Allah razı olsun abi.
Şimdi kardeş senin de görüşlerini alalım.
Ustalık. Valla biz bir yıldan beri bunun kahvenin sesini çektik. Ee, internetten abimizi bulduk. Sağ olsun da gelip şak diye bir günde buldu arızamızı. Elinden de iş geliyor maşallah. Hemen de arızamızı yaptı. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun senden abi.
Allah sizden razı olsun kardeş. Şimdi tekrardan e, işte basınç yükleyeceğiz. Testimizi de alacağız. Şu anda basınç yüklemedik. Testimizi de netleştireceğiz. Kaçak var mı yok mu net belli olacak.
Yani.
Abi tesisatımızı on bara getirdik böyle. Tekrardan testimizi aldık. Şu anda düşme yok. Böylelikle sağlamlığını kontrol etmiş olduk.